Yüz yüze eğitim altı Eylül'de pandemi gölgesi altında başladı. Malatya İl Milli Eğitim Müdürü Battal Kanbay'dan çok önemli açıklamalar geldi. Kanbay, Malatya'da toplam sekiz bin sınıf olduğunu ve sınıflardan yüz ellisinin korona vakaları nedeniyle eğitim öğretime ara verdiğini ifade etti.
Vaka sayısı arttığı için şu anda Malatya'da kapanan sınıflarımız var mı efendim?
Var var. Bizim kapanan sınıfımız var. Malatya'da bizim kaç tane şubemiz var sizce? Kaç sınıf var Malatya'da? sekiz bin sınıf var.
Hı hı.
Biz sekiz bin sınıfta yüz seksen bin öğrenciye eğitim öğretim faaliyeti yapıyoruz.
Peki bu e, sekiz bin sınıfımızda Malatya genelinde bulunan okullarda e, sekiz bin sınıfımızda koronavirüs nedeniyle şu anda kapanan, eğitime ara veren sınıf sayımız kaç? Sayı olarak alma şansımız var mı?
Var tabii ki yüz elli tane sınıf kapatmışız.
yüz elli sınıfımızı biz e, pandemi nedeniyle eğitim öğretime ara verdi.
üç haftada, yani dört haftada yüz elli sınıf kapatmışız.
dört haftada yüz elli sınıf.
Tabii.
Eğitim öğretim başladığından bu yana yüz elli sınıfımız kapalı.
Tabii. Ama bir kısmında mesela iki haftadan bir iş yaptı. Açlıklarımız vardı bunlar arasında yani.
Hı hı. Peki müdürüm, buradan e, velilere, anne babalara ne gibi çağrıda bulunmak istersiniz? Yüz yüze eğitimin devam etmesi için, yine bir kapanma dönemine gitmemek için, uzaktan eğitime yeniden geçmemek için bir çağrınız olur mu efendim?
Tabii ki yani ben e, özellikle velilerimizden, ebeveynlerimizden şunu rica ediyorum. Bizim e, okullarda zaten biz tüm tedbirlerimizi alıyoruz. Maskeyle ilgili, temizlik şeyle ilgili, hijyenle ilgili, aynı zamanda mesafelerle ilgili tüm tedbirlerimizi alıyoruz. Yetersiz kaldığımız alanlar elbette olacaktır. Çünkü biz de e, yani uzun bir aradan sonra yüz yüze eğitime döndük. E, ama velilerimizdeki bizim şeyimiz e, yani okul bahçelerinde, okul girişlerinde o yığılmaların e, çok doğru olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani öğrenciler zaten bize emanet. Bir şey olursa biz veliye ulaşıp e, bilgi verebiliyoruz velilere. Yani doğrudan şey yapabiliyoruz.
Malatya'da iki yüz civarında öğretmenin korona testi pozitif çıktı. Malatya'da Kuluncak, Darende, Doğanyol, Hekimhan'da koronavirüs pandemisi nedeniyle kapalı olan sınıflar var. Malatya İl Milli Eğitim Müdürü Battal Kanbay, velileri uyardı, kritik eşik önümüzdeki hafta belli olacak dedi.
Ama okul girişlerinde, yani sırf okul bahçesine girip e, hem kendilerini hem de başkalarının hayatını tehlikeye atmak doğru değil bu şartlarda.
Kesinlikle.
E, yani ben Malatya'da e, benim için e, kritik eşik önümüzdeki hafta e, belli olacak.
Hı hı.
Yani çünkü hem e, şeyin yükseldiği bir dönemdeyiz. E, Vakaların yükseldiği bir şehirde e, yaşıyoruz şu anda. E, önümüzdeki ve önümüzdeki hafta ben net bir şekilde Malatya'daki tablomu görebileceğim ama bu hafta e, bugün mesela
Peki tablo nereye doğru gidiyor? İyi miyiz şu anda? İyi bir durumda mıyız?
yani bence iyiyiz. Ee, yani çünkü benim sekiz bin sınıfta yüz elli sınıfın kapalı olması çok da şey değil yani. Ve ben mesela e, sadece şehir merkezinde problem var benim. Yani şu anda dün bir Doğanyol'da bir de e, Arapgir'de sanırım bir de Hekimhan'da birkaç tane sınıf kapattım. Şimdiye kadar üç haftada ben oralarda hiç sınıf kapatmadım.
İlçelerde kapatılan sınıflarımız Hekimhan'da
Hekimhan'da yanılmıyorsam, pardon, Doğanyol, Hekimhan, Kuluncak, Darende.
on dört gün.
Yani birer, birer sınıf Doğanyol.
Evet. Doğan Yol, Kuluncak,
Evet. Darende. Bir de Hekimhan var.
Darende. Doğanyol, Kuluncak, Darende, Hekimhan ilçelerimizde de koronavirüs pandemisi nedeniyle kapalı olan sınıflarımız mevcut.